Numeroloji nedir? Evrenin titreşen dili. Her şey enerjidir ve her enerji bir titreşimsel düzen içinde var olur. Canlı ya da cansız her varlık kendine özgü bir frekansta titreşir. Numeroloji bu titreşimlerin sayılar ve harfler aracılığıyla okunmasını sağlayan kadim bir bilgi. Sayıların dili yaratıcıyla, doğayla, evrenle ve insanla iç içe geçmiş bir sistemin haritasını sunar bize. Modern bilimin her şeyin titreştiği gerçeği çoktan keşfedilmiş bir hakikatin teyidi gibidir esasında. Schumann rezonansı dünyanın kalp atışı olarak kabul edilir. Öte yandan hücrelerimiz, organlarımız, duygularımız ve düşüncelerimiz bile belli frekans aralıklarında titreşir. altı yüz hertz frekansı barışa, beş yüz hertz ise sevgiye aittir. Bütün bu titreşimler yaşamın görünmeyen matematiğini oluşturuyor. İşte numeroloji bu görünmeyeni görünür kılma sanatıdır. Öte yandan doğum tarihimiz, ismimiz, yaşadığımız adres, bir şehir ya da bir ilişki hepsi belirli bir frekans taşıyor. Numeroloji sayesinde bu frekansların anlamını, yönünü, potansiyelini ve hatta gölgelerini de görebiliriz. Numeroloji bir fal ya da kehanet değil, bilinçli bir farkındalık aracıdır. Sayılar ve harfler hayatımızın ritmini anlamamıza, doğuştan getirdiğimiz potansiyeli keşfetmemize ve evrensel yasalarla daha ahenkli bir yaşam kurmamıza yardım eder. Evrende her şey matematiksel bir düzene dayanıyor. Altın oran, D N A spiralimiz olan biz küçük evren olan insan, kalp atışımız, mevsim döngüleri, her şey, evren ve biz hepsi sayısal bir uyumun parçası. Bu evrensel uyumun insan boyutundaki yansıması da işte numeroloji. Sayıların enerjisel dilini çözerken insanı da evrenin diliyle konuşturan ilim. Ve bu dilde bir cümle olmak yerine o dili okuyabilmek, duyabilmek ve onunla birlikte titreşebilmek yaşamı derinlemesine kavramamıza alan açıyor. Çünkü biz sadece isimlerden, bedenlerden ibaret değiliz. Biz sayılarla kodlanmış bir varoluş sistemiyiz. Her sayının bir ritmi, her ritmin bir öğretisi var ve bu öğretiler insanı kendine götüren bir yoldur. Numeroloji bu yolun haritasıdır.